Zevra Parkı, Bağdat'ın El Karh yakasında 400 dönümlük bir alanda geçen yüzyılın 70'li yıllarının başlarında inşa edildi. Halk tarafından sıkça ziyaret edilen Zevra Parkı, Bağdat'ta en eski ve kentsel parklardan biri sayılıyor. Yarım milyona yakın çeşitli ağaç içeren Zevra Parkı, Tabiat Parkı olarak da biliniyor. Zevra Parkı'nda çay bahçeleri, hayvanat bahçesi, restoranlar, büyük bir turist kulesi ve Luna Park gibi eğlenmeye dayalı birçok aktiviteler bulunuyor. Ve parkta festivaller de düzenleniyor.
الأجواء حلوة.
Burada güzel ve eğlenceli saatler geçiriyoruz. Bazen yemeklerimizi getirip burada piknik yapıyoruz.
والله يعني أحس يعني
Güvenlik durumu çok iyi. Buraya sıkça geliyoruz. Burada Luna Park bulunuyor. Oyunların bazıları çok iyi, bazıları da değil.
Vatandaş Velid El Bağdadi ise ailesiyle fırsat buldukça parkı ziyaret ettiğini söyledi.
والله الأجواء جدا طيبة.
Burada ortam ve hava çok güzel. Fırsat oldukça ailemizle birlikte buraya geliyoruz. Burada bahçe ve Luna Park bulunuyor. Buraya gelince güzel vakitler geçiriyoruz. Ben Bağdat sakinlerindenim. 6 yaşındayken babam beni buraya getirirdi.